Merhaba arkadaşlar, ben Halit, yani XTR Kurt. PUBG'ye böyle 6 yıldır oynuyorum. Ve video çekmeye karar verdim YouTube'a. Bu benim ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. Bana destek olabilirsiniz abone olarak ve like atarak videolarımı izleyebilirsiniz. Daha video atmadım ama yeni yavaş yavaş atmaya başlıyorum. Her gün bir video, bir uzun video, iki tane short. Yani inşallah beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Sağ olun. Haydi başlayalım. İnşallah güzel bir maç olur.
عاملة ولا بلا؟
Aşağı atlayacağım bu sefer. Ben en üstte atladım ama bu sefer aşağı atlayacağım. Hayda, ben buraya alıyorum. Ortaya inmiş. Güzel. Evet, gerek yok, şimdi alırız zaten burada. Evet, 3 kişi, 4 kişi kaldı. Hala çanta bulamadım ya.
Bu arada hala çanta bulamadım. Vay be. Çanta yok mu lan? Oğlum çanta yok lan. Çanta yok. Lan oğlum çanta. Tövbe yarabbim ya. Oynayalım seninle. Güzel. M4 yok mu ya? Burada bir tane adam vardı zaten. Yat lan aşağı. <laughs> Güzel güzel başlangıç yaptık. Bir de M4 gelsin. Çok daha iyi bir başlangıç olacak. M4, daha M4 geldi. Güzel. Aa, taş da geldi. Şu açılmadan önce şu taşı, şu kılıcı da yükselteyim ben. <clears throat> Abicim lütfen AVM, AVM. İnşallah AVM çıkar ya.
Güzel AVM. AVM P90. Abi şu ikisi arasında çok şey yapıyorum ya. Şimdi arkadaşlar ikisini de ama alsam AVM P90'ını acaba yoksa M416 ve AKM'yi bıraksam. Bence M4 de AVM iyidir ya. Aynen. P90'ı boş ver. Arkadaşlar siz olsanız hangisini seçerdiniz ya? P90 mı yoksa M416 mı? Şu an ben çok kararsız kaldım ama. Yok ya, ben M4'ü alayım. P90 mermisi çok az. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? M4 mü yoksa P90 mı? Ya da en çok hangisini seviyorsun şu an? M416 mı yoksa P90 mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Aa dur lan, şeyi unutmayayım. Kılıcı. Geri sarma bıçağı. Bir de M4 mermi 556 lazım ya. Şuradan bir şey çıktı. Heh, artık gidelim. Şuradan çıkak ya. Ama Groza çıksa daha iyi olurdu. Aynen Groza daha iyi. Bence Groza en iyisidir ya. Groza abi. Nereye atlayalım? Military'de adam var mıdır acaba? Ya da bizimkilerin yanına gidelim ya. Aynen bizimkilerin yanına gidelim. EBN Nur. EBN Nur beni kilde geçmiş. <coughs> Vay lan bizimki. <coughs> Öksürüyorum. <coughs> Bu aralar çok öksürüyorum ya. <coughs> Bizimkilerin orada adam var mı acaba? Aa, adam orada. Daha yeni girdi. Burada bir kişi var. Ama sakin, direkt üstüne gidiyor. AVM ile güzel bir vuruş gelir mi? Lan enerji falan da alamadık ya. Burada kimse kalmadı. Bence gidelim. Araba yok mu? Araba, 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 araba. Adam gelmiş. Tek bir kişi. <laughs> Yumrukladı. <coughs> Ben gidip araba bulup geleyim bence. Araba yok mu? Kardeş, araba yok mu? Lan şu EBM orada vuruyor ha. Lan ben bizimkilerin yanından gidiyorum, araba geliyor. Oraya adam geliyor. Baksana. Ara takım geliyor. Şansa bak.
Hop, güzel bir drift. Şöyle güzel bir drift vuralım. Sizin için. Hop, adam var. Abi vur şunu. Yani tek de ölmez. Tek de ölmez. Oğlum arabayı alıp niye gidiyorsun kardeşim ya? Biraz daha mermi alalım. Senin sürüşüne kurban. Vay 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 vay. Köprü tutuyorlardır herhalde ya. İnşallah tutuyorlardır. Orada güzel bir fight yaşanır. Şöyle.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Lan. Hayır ya.
Deve yok mudur lan? Sis atın, sis atın. Sisleyin. Oğlum çok kötü sıkıştılar ya. Çok kötü sıkıştık ama ya. Her yerden sıkmaya başladılar. İnşallah beni çağırmayı başarabilirler. Ha, yanında deve var. Deveyi al kaç. Deveyi alıp kaç. Dur yazayım bari. Lan oğlum yeni yaşadım ya. İnşallah yetişir. Evet. Yetişemeyecekler. Bence yetişemeyecekler. Hadi. Hadi. Yetiş lan. Yetişirsin be oğlum hadi. Yaparsın. 38, 37. Nasıl adam var. Bir adam eksikti zaten ya. Hadi. Oğlum bitirme şimdi ya. 18, 16, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yetişti be, adamsın lan. <laughs> Lan var ya, son anda yetişti. Son anda. Ben şuraya gidip bir loot yapayım da. Helalsin be kardeş, adamsın ya. Uzi'yi alacağım. Oğlum sizin var ya. Bekleyin oğlum siz. Geri döneceğim size. Neyse en azından bir kişi almayı başardım. Gidelim bakalım. Şimdi o köprüyü tutuyorlar ya. Nasıl gideceğiz?
Nasıl botsun lan? Adama bak ya. Mini 14 var. Mini alacağım. Gel. Mini uzaktan iyidir şimdi. Apo köprünün bir öncesine biraz in, tamam mı?
والله طلعت الخلاص، بس اتفرج عليك.
Bak burada in ya. Burada in bir. İn burada. İlk önce bir bakalım adamlara.
وينه؟ طلع أنا ما عندي لسه كتير يا زلمة.
Araba. İBN Nur. Neredeler bunlar?
Ben de belki doğru söylüyor. Oğlanın günahını almıyor. Görmedin mi?
Lan. Vurdum bayağı. Oha. Oha, sen nasıl vuruyorsun? Ay alan da geldi. Apo gel Apo. Oğlum adam nasıl vuruyor? Gel çabuk.
Our vehicle is smoking.
Öleceğiz ki ya. Öleceğiz öleceğiz. Deve yok mu?
Yok yok. لا.
Oğlum adamlar çok fena vuruyor ya. Apo motoru alıp kaçacağız, gel gel.
Çabuk çabuk.
Burada beklesene lan.
Watch out!
Burada bekle.
Adamlar denizden gidiyor, denizden. Adamlar denizden gidiyor. Oğlum çok ucuz atlattık lan.
Adam oldu, kilim geldi.
Yukarı çık yukarı çık.
Bak adam altta yüzüyor. Duyuyor musun sesi?
Uyuyor da nerede ama? Göremiyorum.
Altta altta işte.
Görsün.
Artık neredeyse. At geldi. Deve pardon. Nerede lan?
Ne bileyim.
Bir oldu. Canı doldur çabuk. Gitme canı doldur.
Var onlar ya. Oğlum bunlar bize köprü tutarsa var ya çok kötü olur ya. Keşke devam etseydik Apo ya.
Nerede lan? Nerede?
Keşke devam etseydik.
Ne bileyim oğlum ben.
Bak şurada.
Watch out!
Öleceğiz burada, öleceğiz.
Kendini fazla gösterme.
Oğlum abi nasıl vuruyor bu? Gel çabuk gel. Oğlum adam M4'ü var ya full HS atıyor. Kit var mı kit?
Ne? Bir tane var. Al.
Oğlum ya çok kötü oldu. Oğlum adam nasıl vuruyor lan?
Ne bileyim öleceğiz biz zaten.
Tövbe yarabbim ya. Vallahi başka kit yok mu lan?
Valla bir tane var, onu da ben kullanacağım herhalde.
Tamam kullan, boş ver. Öleceğiz zaten burada ya. Gel gel.
Ha,
Gel motoru alıp gidelim gel. Zaten öleceğiz, direkt alıyorum ben onu. Boş ver.
Aa onlar da gidiyor.
Oğlum var ya sanki mucize oluyor, yaşıyoruz anasını satayım.
Vallahi ya. Amına koyayım alanı ya.
Aha.
Onlar gitmeseydi var ya şu an ölmüştük biz.
Senin var ya.
Bu adam iyi ki geldi bu arada. Çok iyi.
Gel gel burada kaskını, kask şeyini yeniye gel.
Oğlum o SUG Vice var ya çok fena vuruyor.
Ha.
Daha kafamı çıkartmıyorum, full S atıyor full. Okey tutamak koy. Tamam gel gidek Apo yavaştan. Yürüyerek gidek ama. Dur bekle bir ağrı kesici basayım.
O da orada mı?
Bak,
Apo geliyorum.
Durma.
araba gidiyor oraya.
Boş ver sıkma bak sakın sıkma. Biz alana girene kadar hiçbir şey yapmayacağız.
Ne olsun ben çoğun.
Oğlum çok açıktayız lan. Araba geliyor ama gördü beni. Nereye gitti?
Duracak mı acaba yoksa dolaşacak mı? Apo benim yanıma gelme bak.
Evet.
Beni görmedi zaten.
Tamam.
Yani göster. Of of. Aldım.
Adam o.
Lan helalsin.
Lan oğlum o bayılmamış mıydı?
Yok kendini kurtardı.
O da sakin.
<clears throat> Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
İyi.
Güzel video oldu bence. Lütfen abone olmayı unutmayın, like atmayı da.